Allah Allah. Patlamadı da namussuz ya.
Ya bakın böyle açıkta duracaksınız ha. Dikkatli olun, gözünüzü seveyim.
Bir dakika ya. Bombayı ta anasının nikahından çıkarıp karakolu kurtaran kahraman benim ben. Ben niye nöbet tutuyorum abicim?
Lan bombayı Hamza kaçırdı bir kere. Pabuçlarımın kahramanı.
Olabilir tamam ama benim yaşadığım stres ne olacak?
Ya uzakta duruyorsunuz zaten, korkma, bir şey olmaz.
Hem gerekirse biz de kalırız ya.
Hayır, ben bu şalgam kafalıyı anladım. Tabii ki nöbet tutacak da. Ben daha böyle nekahat dönemindeki bir gaziyim. Ben niye tutuyorum?
Ya vallahi emmoğlu emir direkt Durali Başçavuş'tan geldi. Yapacak hiçbir şeyim yok ya. Yani şu alana insan, hayvan hiçbir şey yaklaşmayacak dedi. Nöbetçiler dışında kimse kalmayacak burada. Hadi bakalım beyler.
Ya arkadaşlarla biz de mi kalsaydık ha?
Türkçe söylüyoruz emmoğlu. Emir geldi diyoruz. Problem yapma, yürü işte, yürü.
Hakkınızı helal edin ha, tamam mı? Helal edin hakkınızı. Mahmut. Patlar mı bu?
Şimdi şurada şöyle bir tane bir patlar. Oğlum ne gidiyorsun helal orasını burasını karıştırıyorsun sen.
Çişim vardı Mahmut. Ne yapayım? Girdim. Ondan sonra böyle pip pip diye ses gelince böyle hayırdır acaba falan dedim. O hesabı daldırdım elimi yani.
Tut, tut, tut. Nöbet yerinde konuşma. Çok önemli bir şeydir bu. Nöbet yerinde dikkatli olmak lazım. Zıplama.
Ya neden dede ya?
Patlar.